Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Cümleten selamun aleyküm. Bugün benim oradayız. Misafirlerimiz var. Mehmet kardeşim var. Senin isim ne?
Can abi. Can.
Can. Can kardeşim var. Emirhan'ı tanıyorsunuz. Daha önce de bir canlı yayına falan katılmıştı. Şimdi bir tane yavrumuzu kaldıracağız. Gerçi bu havalardan Mehmet bir 4-5 gündür yatıyorlar, değil mi? Sizin kuşlar da yatıyordur tahmin ediyorum. Bir kaldıracağız, o taklalı kalkıp taklalı iniyor. Hem de o ara hem sohbetimizi yaparız. Hem kuşun durumunu görürüz. Şöyle vereyim ben kaldırırken sen tut. Hiçbir yere elleme. Öyle tut yeter. Bu kanat üstü tüyünü tamamlamak üzere ama ara ara uçuruyorum. Daha aşağıya çökmedi. Yavru. Geçen senenin yavrusu. Yani geçen sene derken Mart'tayız değil mi? Aralık desen 4-5 aylık yavru işte. 8'de kanadını durdurdu. Bunun sebebi de ne? Kuşu uçurduğumuz için sürekli uçan kuş ne yapıyor? Kanadını durduruyor. Bırakamaz daha. Görüyor musun? Daha bırakamaz. Uzaya gideni var bunun. Oğlum benim değil, onu çek. Şu hala gidiyor. Mehmet gözünü seveyim be. Mehmet bir daha o kamerayla işin olmaz. Oğlum çek, siz çekseydiniz. Nasıl Mehmet?
İyi maşallah, güzel gitti.
Daha yavru. Ver bana, misafire çektirmeyelim. Bak. Takla bol. Tüyü bittiği zaman gerçekten muazzam bir kuş. Bak takla bol, muazzam bir kuş. İzleyeceğimizi düşünüyoruz. Ne diyorsun Emirhan?
İzleyip göreceğiz abi.
Nasıl durum?
Şu an iyi kalkış.
Ama şeyi falan, o tüy durdurma olayı var ya. Tüy durdurma olayını gerçekten uçuran arkadaşlar için özellikle söylüyorum. Tüyü durdurmak isteyen arkadaşlar o şekilde yapsın. Taban taklalı çekiyor bak.
Şu an ha galiba.
Yok, yukarıyı daha aşağı indirmedi henüz. Yukarıdan bak bulut alır birazdan kendini. Zaten birazdan çekeriz, bulut alır. Benim kuşlarda özellik o Mehmet. Uçuruyorsun ya, yavruyken söküyor kendini. Söktükten sonra mesela yavruyken şununla uğraşmıyorsun. Kış kış yapmana gerek yok. Kendi kendine kapıyı aç, fırlar uçarlar. Öyle bir ırk çıkarttık. Allah nasip etti. Kendi kendine tüye patladığı zaman anlıyorsun zaten. Bakıyorsun ki tüye patlamış. Yığılıyor takla. Hemen yatıracaksın onu.
Dirsek, kuşlarda dirsek yok. Tertemiz. Dirsek olmadığı için ama dirsekli kuş olsa Emirhan ne yapar? Serte girip açar değil mi kanat? Direkt patlatır. Bunları anlatıyor. Mesela bu kuşlar o kadar, yani herkesin kuşu kendi çok güzel ama şöyle bir ırk çıkartmak için çok uğraştım. Yaşımız 40. Kuş kendini biraz daha yukarı çeker birazdan. Neyse ondan sonra dedim ki kuş akıllı olacak. Tüye girdiği zaman Emirhan tüye başlıyor ya, kendini durduracak. Hiç takla maklı yok. Bunlar öyle. Kuş taklayı çevirdi. Tüye patladı ya. İstersen torpil at. Kalkar şu ağacın oradan döner gelir hedefe iner. Uçuramazsın. Kalkmaz yani. Öyle bir ırk. Allah öyle bir şey nasip etmiş. Şimdi bulutta uçuyor. İnişini falan da çekeceğiz. Hem sohbet olsun hem muhabbet olsun.
Hava da güzel.
Benim komşularım Mehmet, Emirhan. Zaten bizim üst komşu. Bu da onların kankaları. Onlar da gönül vermiş adamlar. Yarın bir aksilik olmazsa, gerçi konuştuk biz Mehmet'le ama sizin kümeste bir video çekeriz dedik. Sen izinlisin herhalde. Tamam.
Bugün de olur.
He?
Bugün de olur yarın.
Bir daha uğraşamayız. Bunu şimdi düzenlemesi falan çok uzun sürer. Yarın yaparız.
Yarın.
Fark eder mi?
Hava nasıl ya?
Kötü mü? Baktık biz cumartesi pazarı iyiydi herhalde Mehmet'le ama.
Bakayım ben şimdi yarın nasıl?
Nasıl?
Bakacağım şimdi.
Dün bakmadık mı biz?
Baktım ama bak bugün nasıl değişti ama.
Neyse. İyi bir oyun kuşu uçuracak arkadaşlar. Emirhan, öncelikle kuş sahiplenirken ne yapacaklar? İyi bir kan satın almaları lazım. Doğru mu? Ben hep bu, yani ben demeyeyim, ben kanalı açtığımdan beri hep şunu söylüyorum. İyi kana hizmet vereceksin. Torununun torununun torunu. Bak bu uçan şu an yukarıda olan kuş Emirhan, sen videoları biliyorsun. Ağaçların arasından 2 sene önce nenesini uçurdum bunun. Bu ağaçların buradan gelenin bu neyi biliyor musun? Kızının, bak ağaçların arasından gelen mavinin kızının kızının torunu. Kaç göbek oynamış. Bu neden dolayı oluyor? Çalışma yaptığın zaman bir kuşun üzerinde hangi kuşta çalışma yapacaksan o kuşu çok iyi izlemen lazım. Mesela biz hani videolar çekiyoruz atıyoruz ama yaşları bizden büyük ustalar var, abilerimiz var. Her zaman istişare ederiz. Benim mesela bilmediğim bir şey olduğu zaman Emirhan gider mutlaka söylerim yani. Bak. Bırakırsa bırakır, bırakmıyor ama tüyü var. Çok az kaldı tüyü. Emirhan 15-20 takla oynar mı?
Oynar abi.
He?
Oynar.
15 takla oynar mı? 5 takla oynasın bana yeter.
5'ten yukarı oynar ya.
He?
5'ten yukarı oynar.
İnşallah tüy bitmedi daha da bakacağız. Neyse şimdi maşallah diyerek çekiyorum biliyor musun? Niye biliyor musun? Benim kuşları genelde başına iş geliyor da. Allah o yüzden Allah korur inşallah elhamdülillah.
Bende de oluyordu onlar.
Şimdi Emirhan sen ne diyorsun bu oyun kuşuna gönül vermiş arkadaşların? Mesela siz de profesyonel bakıyorsunuz. 4 tane mi kümesi var? 5 tane var. 4 tane var.
3 mü?
Yok yok.
Ha, öbürü boştu. 3 tane kümesleriniz var. Zaten yarın çekince göreceksiniz Emirhan'la Mehmet'in nasıl profesyonel baktığını. Mesela kuşları Emirhan'ların hastaydı. Gold Line'ı benim 220 volt Gold Line'ı verdim. Sen Mehmet mesela kullandın. Nasıl ürün?
Ben memnun kaldım. İşe yaradı.
Bir anda toparladı mı kuşlar?
Toparladılar, kendine geldiler.
Ben geldiğimde nasıl ishallardı?
İştah açıcı özelliği var. Efendim?
Ben geldiğimde ürünü almadan önce sana ne dedim Mehmet? Bunlar dedim çok kötü durumda. Sen ne dedin? Abi dedin ishalleri var. Bu durmuyor. Kaç gün kullandın Gold Line'ı 220 volt bilti?
Vallahi hepsini abi bir günde 3 damla mı damlatmıştım? Bir günde 3 damla 3 gün kullandım.
3 damla.
3 günden sonra daha kullanmadım. Kendilerine düzeldiler.
Kullanmadın. Toparladı değil mi kuş hemen?
Toparladı kendini.
Tekrar tekrar kullanmana gerek kalmıyor.
Gerek kalmıyor.
Ben bunu kendim de anlatmıştım. Kuşun bağışıklıklarının yükseldiği için Emirhan bir daha bir daha kullanmana gerek yok. İnşallah yarın Emirhanlara kırmızı olanını vereceğiz uçum için. Ben bunlara verdiğimi gördüler zaten. Kuşları da gösterdim. Şimdi Emirhan sen ne diyorsun bu oyun kuşu besleyen arkadaşlar? İyi kana hizmet etmesi mi daha önemli? Yoksa sürekli mezatlardan kuş alıp insanların kümesinde gözünden çıkarttığı, görmediği kuşların üzerinden gidip zaman mı kaybetmeli? Ne diyorsun? Ne kendi tecrübelerinden ne söylemek istersin?
Abi şimdi kuşu mezatta görürler ilk başta.
Evet.
Dışarıda her yerde kuş.
Evet.
Önce mezata gidip bir sadece kuşu değil kuş besleyenleri de görmeleri lazım.
Evet.
Nasıl kuş getiriyorlar? Hani satış için getiriyorlar.
Yani bu oyun kuşunu önce öğrenmeleri lazım değil mi?
Yani aynen orada gidip önce kuşu görecek.
Ha. Ben şunu söylemek istiyorum. Mesela iyi oyun kuşu hani mezata getiriyor adamlar satıyor ya. Kimse iyi kuşunu getirmez.
Direkt iyi kuşu getirmez abi.
Kuşun inişini de çekeyim de arkadaşlar. Tüyden dolayı çok fazla uçmuyor. İnebilirse inşallah maşallah iner ama. İnmeyebilir. Rüzgar da var. Devam da edebilir. İneceğim, iner. Tüyden dolayı bakın taklalar da şey yapmış. Hop. Daha küçük bu senenin maşallah. Tüyü de bitince güzel olur mu?
Olur olur.
Tüyü bittikten sonra inşallah size tamını çekeriz bu kuşun. İyi bir oyun kuşunun üzerinden giderek kendini geliştirmesi, yani tutmuş kan sahiplenerek, satın alarak bu oyun kuşuna devam etmesi daha iyi değil mi? Yoksa onu al dene, bunu al dene. Nasıl?
Şimdi abi direkt iyi ile başlaması da iyi olmaz. Önce kötüyü bilmesi lazım.
Kuşu öğrensin diyorsun değil mi?
Aynen.
Çok güzel bir şey.
Önce kuşu öğrenmesi lazım.
Kötünün ne olduğunu bilmesi lazım ki.
Aynen. Hem biraz kendini geliştirir. Kuşu bakmasını öğrenir.
Evet.
Sonra kötüyü zaten besledikçe öğrenir o kuş kötü. Ondan sonra çevredeki ya tanıdığı bildiği kuşçulara gidip sorması lazım.
Evet. Ya da bizim kanalımızı takip edecek, oradan öğrenecek.
Yani kanaldan izlemesi lazım.
Çünkü başka bir yerden öğrenmesi öğretmez.
Lan bu devirde kimse kimseye öğretmez. Herkes bu işin ticaretine dönmüş ya.
Evet.
Anlatmaz. Onlara bırak gel ben sana vereyim. Halbuki onu verecek kuş da aynı.
Aynen. Sen ne diyorsun Mehmet bu konuyla ilgili?
Öyle kişiler bulan da zor. Vallahi ben ilk önce kuşu izleyeceksin.
İzleyeceksin. İyi bilin.
Yavrulukta izleme, ekelikte izlemen lazım.
Adam ne istiyorsa, eğer sen hem yavrulukta hem ekelikte istiyorsa adam ona ne ücret istiyorsa onu da vereceksin adama. Çünkü adam zaten vermez.
Yani orası öyle.
Vermez.
Herkes emeğinin karşılığını ister.
Aynen. Şey için çok güzel bir şey söyledim. Mesela bu seyislikle ilgili hani biz videolar çekiyoruz. Elimizden gelen şeyleri arkadaşlara anlatmaya çalışıyoruz ama sen şey için ne diyorsun bu konuyla ilgili? Hani biraz önce dedin ya, öğretmezler. İyi şeyi öğretmez. Neden? Ticarete dönüldüğü için sana zaten bunun bilgilerini kimse vermez, değil mi?
Vermez.
Peki sen ne tavsiye edersin oyun kuşu besleyen arkadaşlara? Nelere dikkat etmeleri lazım? Kümes temizliği olsun.
Vallahi abi şimdi bir kuşu oynatır. Çok sever, şöyle der, böyle der. Oynadığını daha oynamaz mesela. Ona gönül bağlar. Ya şöyle kuşu böyle kuşundan vazgeçmez. Öyle insanlar var. Bazen ben de yapıyordum.
Aynen.
Şundan vazgeçemiyorlar.
Daha iyilerini bulamıyor değil mi o zaman?
Bulamıyor.
Bulamıyor aynen. Ben de öyle. Ben birkaç sefer ben de çocukken öyle şey yapmıştım. Aa bu kuş çok güzel.
Bağlanıyorsun işte, vazgeçemiyorsun.
Ha, halbuki o kuşu çok seviyorsun.
Kuş değil.
Ama kuş kuş değil ama sen çok seviyorsun. Senin için çok değerli bir kuş.
Seviyorsun mesela. Öyle olmamaları lazım.
Aynen. Başka ne yapmaları lazım?
Başka abi ne yapmaları lazım? Hani iyisini arayana kadar bulmaları lazım. Yani kimsenin malına gözü olmayacak mesela.
Öyle mi diyorsun? Aynen.
Gittiğin kümeste tamam senin kuşunu diyeceksin. Öyle kötülemeyeceksin. Dostun arkasını devam edecek.
Evet.
Ya bir kuş yüzünden de kendini bozmaman lazım.
Aynen.
Yani herkesin kuşu kendine göre.
Kendine göre güzel. Doğru, bu çok güzel bir şey. Şöyle sana videoyu vereyim. Sen bu sefer çek. Şöyle. Öbür ha, zaten otomatik çekiyor. Ekrana dokunmazsan. Bunu içeriye koyayım. Şu erkek ekeği bir kaldırayım. Kanadı eksik ama. Çok güzel bir eke uçuracağım size. O da baş teleğini bitirmek üzere. Çok az kaldı yani. Mehmetlere gösterdim kuşu. Sakin.
Dişi değil mi?
Dişi.
O boylu poslu atmış ama.
He?
Boylu poslu.
İnşallah benim tahmin ettiğim kadar uzun oynar ya. Boş iner mi Mehmet bu kuş?
Ne
<laughs> Sevgili dostlar, sevgili Seferli Güvercin ailesi, kardeşiniz size çok az kaldı. Sadece şöyle göstereyim. Bakın. Şu baş teleği yanlışlıkla elimde kalmıştı. Bunu bekliyoruz. Şu anda el kadar da yavruları var. Arkadaşlar gördü yavruyu, değil mi?
Ağzında göster.
Ha, ağzı ıslak zaten.
Dostu. Ağzında göster.
Ağzı ıslak. Şöyle göstereyim. Ağzı ıslak. Bu eke 2 yaşında. Bunu size tam antrenmanda değil. Yani şu anda zaten yatıyor da yavrusu var. Ama size çok güzel taban taklalı bir erkek eke uçuracağız inşallah.
Yani baş teleyi de yok da. Yani tam he?
Canı yanıyor illa ki. Canı yanıyordu çünkü.
Yok şu anda bir de yatıyor. Yavrular da gördünüz ya, el kadar oldu yavrusu. Ondan sonra bu böyle 6-7 takla oynuyor biliyor musun normalde? Ben burada uçurdum da baş teli elimde kaldı yanlışlıkla. Sevgili dostlar. Ondan sonra öyle oldu. Şu anda mesela kaç? Belki 2 aydır ilk defa kalkmıştır. Yavruya da bakıyor. Ondan sonra çok uçurmuyorum yani.
Biraz ısındırsın başlar artık.
Ha?
Isındırsın bir.
Ya baş teli çok şey ya, uçurmuyorum. Biraz hani nefes 2 aydır yatıyor. Psikolojisi bozulmasın diye uçurdum. Bir insan bir kuşu çok sever. Bir kuşu az sever. Bir kuşunu daha fazla sever. İkisi arasında kalabilir yani. Bunlar çok normal şeyler. O yüzden yani bir şey söylemek istemiyorum. Herkesin kuşu kendine göre güzel. Emeğinizi vereceksiniz. Kimsenin sözüne de bakmayacaksınız. Doğru mu Emirhan?
Ama iyisini de arayacak.
İyisini de arayacaksın. Bulduğun zaman da iyisinin üstünden devam ederek çoğaltmak daha mı iyi Mehmet? Ne diyorsun?
Çoğalacaksın tabii abi.
Çoğalt.
Eşe dosta dağıtacaksın mesela. Kötü kuş beslemesini istemeyeceksin. Böyle öyle oluyor mesela. Oradan getiriyor, buradan getiriyor.
Eşine dostuna da besletmeyeceksin. Doğru söylüyorsun.
Birleştiriyorlar. Kuş kalmayacak şeyde.
Aynen. Aynen. Aynen aynen. Çok doğru bir şey söyledin.
Adam gidiyor postları oyun kuşuna vuruyor. Değişik bir şey ortaya çıkıyor mesela. Adamlara soruyor mesela sizin yaşlarındaki adamlara. Bizim çocukluğumuzda böyle bir şeyler yoktu diyorlar.
Evet.
Hep kıra kıra ben Miro posta var mesela.
Aa bak. Çok önemli bir konu. Bu oyun kuşlarını kıra kıra, ben şimdi kanalda eski kuşları anlatıyorum ya, kendi uçurduğum kuşları da. Bir de hani arkadaşlara da kendim uçurduğum kuşlarımı anlatırken şunları da idrak etmeleri için anlatıyorum Mehmet. Eskiden kuşlar çok güzeldi. Kırdılar kuşları.
Bozuyorlar kuşları.
Bozdular kuşları. Ne kuşlar vardı?
Evet, geldi ama yakalayamadım.
Nasıl taban?
Güzel.
He? Bu bakalım inşallah bir aksilik olmazsa yavru büyüsün. Yavrulardan sonra çok tehlikeli bir kuş olacak diye tahmin ediyorum. Baş teli yok, daha uçurmuyorum Mehmet. Hani patlatmasın diye yani. Normalde kaldırmam da. Misafirlerimiz var. Misafir olunca mecburen bir dürteyim dedim yani. Neyse. Yani iyi kuşla uğraşacak arkadaşlar. Ne yapsın? İyisine hizmet versinler değil mi?
Tabii abi öyle.
Sahiplendirme yapıyoruz mesela. Şimdi ben kendim sahiplendirme yapıyorum kendi kuşlarımla. Ne diyorsun? Ben kendi ağzımla anlattığım kuşlarda ufacık bir yalan var mı?
Yok.
Kuşlar nasıl? Bol taklalılar.
Güzel.
Boş inmiyorlar. Doğru mu?
Öyle olması lazım işte.
Yani
Karşı taraf da memnun kalacak.
memnun kalacak. Her zaman da iyisi bu. Kuş bak, kuş çıkartmadım. Geldi vurdu vurdu, ne yaptı? Hedefin ortasına indi değil mi?
Yani
Bak bu da aynısını yapacak. Niye? Aynı soylar, tutmuş soylar, aynı ırklar her zaman mutluluk getiriyor yani.
aynı.
Ben onu gördüm. Bak, kaçakçılar için ne diyorsun? Bu kaçak işini çok seviyor insanlar ama ne diyorsun?
Abi Hiç girmem ya kaçak.
Siz de indirmiyorsunuz. Ben de indirmiyorum.
İndiririm mesela, bakarım güzel değil, güle güle. Ne gidip mezada bile satmam ya, uğraşmam mesela.
Gönder diyorsun.
Mesela gidip satmam ya da yem parası onu bile yapmam.
Ha, uğraşmıyorsun.
Üşenirim. Bir daha kim mezada gidecek sıra bekleyecek.
Aynen.
Mesela hiç kaçak indirmedim. Kuşlar kendi kendine mesela inen de oldu benim oraya. Hiç bakmadım bile.
Aynen. Mesela biz geçen sahiplendirdik. Cenk kardeşim Kayseri'ye Cenk'e bunun kardeşini, bir tane kardeşini gönderdim. Bu sizin izlediğiniz mavinin. Sizin de Sabuni ile maviyi de Cenk'e gönderdik. Onda
Eşlemiş mi onları?
eşlesin diye Emirhan söyledi zaten, söyledim. Onları yavru alıyor onlardan da. Ben zaten Sabuni'ye bittim yani. Zaten aynı kanlar ya, vurup vurup altından çıkarsın dedim.
Sabuniye bayılmış ha.
Ben de bayıldım Sabuni, çok güzel bir kuş yani. Güzel fizikli, iyi bir kuştu yani. Diyorsun ki önemli olan bu oyun kuşlarında her zaman daha ileriye götürmek için çalışmaları düzgün yapmak lazım.
Yani öyle kırmayacaklar kuşları.
Şimdi biz kanalımızda katılı açtık. Katılla ilgili de bir özel bir video çekeceğim onunla ilgili. Sizin de zaten kuşlarla ilgili de özel bir video çekeceğiz. Buradaki en büyük şey ne biliyor musun? Kuşun iyisini çıkartman ya da iyisini sahiplendikten sonra onun altından da iyi kuş getirmen lazım.
Devamını getirmek.
Yani altı çalışan kuş çıkartman lazım. Doğru muyuz? Hemfikir miyiz?
İyi abi öyle.
Hemfikiriz. O yüzden inşallah herkese daha güzel kuşlar Allah nasip eder. Evet sevgili dostlar. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Misafirlerimiz de burada. Bir sonraki videoda da görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet.